Karşı takım. Yarram bombeli. <gülüyor> <gülüyor> Yok işte bağırıyorum. Aa! Yarram bombeli. Oğuz uyan oğuz, oğuz. Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Var var herkes atsın var. Herkes mi bekaretini kaybettik? Evet. Zarsız takım. Yani zar ya yani. anlıyor. Hadi gidelim. <laughs> Hadi gidelim. <laughs> benim hamurumda var arkadaşlar. Hamurumu yoğurur musun benim biraz ya? Kaç <laughs> <laughs> toplarım o. Anladın sen anladın. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor lan? Abi ya Rabun ağaçta baksana ya. Nasıl <laughs> iyi dur bana arkadan vurdular yetişirim. Tamam vururum. Tamam ağlamaya başlayalım. Ağlıyorum şu an. Yani yarrağını kemiricem onun Acil yardım ağzımı alırım geldim Abi sen gelene kadar cross threes'in kaplarıyım <laughs> Bir kere, <tarılayım> mı? sarılıyım lan Okey da o kadar değil mi? <laughs> <neyi atıyorsunuz? Aa, gülüyor> <aa. gülüyor> Oynayacağım onu Aha! Bas bana! Bana bas! Amına bas hemen Ya, yani bizim he. <laughs> bakalım kanka ne oluyor ya burada? Ananı da Tekledim tek 2 saniye. <laughs> Saçtım artık yeter ya. Ben sileceğim öyle. Göz yaşını şırınga ile enjekte <laughs> <gülüş> Kanada hükümeti diyor ki senin ananı gö- <laughs> <laughs> <Ya> kanka. <laughs> Rock, roket dedi adam. <laughs> ya, oğlum diye çok seviyor görünce ya Yar ramlaz bi yani. yer Beyler ben yarmaya gidiyorum Başlat başlıyorum. <laughs> Abi Geliyorum Oğlum nasıl ayıpsın hepsinin... <laughs> Nereye gittin? Ama al şunu bir. Oğlum Allah. git git. Aman oğlum. Oğlum yerinde dursana amına koyayım. Hiperak <laughs> vuruyorum. Dur dur. Dehşet purna vuruyorum. Dehşet purna indir. <laughs> dur <laughs> dur öldü öldü. Ölme sana da. My ears burn. Kuşlara inanıyorum. Ya <laughs> <laughs> ya. Yeah, yeah. Ne olsa kalmayacağım. Evet kanka. Çok güzel. Aha. Dayandık. Sen dayanabilecek misin? <gülüyor> <gülüyor> oh! Kılıcı var amına koyayım. <laughs> <laughs> Just you and me now. I'm gonna touch you. Alright dude, what the flip? I'm joking! Okan Bayırgen <gülüyor> gibi gülüyorum ben. ah. Allah olmadı. olmadı <laughs> Allah!